Müdürün odası. Buralar her gün temizleniyor. Şuradan ineyim. Öbür taraftan ineyim. Aa. Heh. Aldım mı? Telefonu alırken oraya mı bıraktım? Anahtar heh, cebimdeymiş. Burası ikinci kat. Burada hep kitaplar var. Burada kitap almak istediğini alıyorsun. Buranın temizliği, en çok temizliği kolay olan yerlerden birisi bu kat. Burada dolaplar böyle. Bu şekilde buralar temizleniyor. Ama artık benim temizlikle işim kalmadı. Şuralarda da çalışma yerleri var yine. Burası bilgisayar bölümü. Şu şekilde. Şuradan ineyim. Buranın da tuvaleti var. Her katta tuvaletler var. Burası da birinci kat. Kitaplar var yine. Buranın da temizliği çok kolay. Burası Bayan Mescidi. Burası Erkekler Mescidi. Böyle. Burası da kayıt yeri yine her yerde. Her katta kayıt bölümü var. Önceden ben burada oturuyordum temizlik, temizlikçilerle birlikte. Burada. Şimdi oturmuyorum. Şuradan geçivereyim. Adem abi.